Bıraktık.
Evet.
Hemen pekmezimizi kapağını açıp.
Bakalım pekmezin kıvamına.
Pekmezimiz on numara. Şöyle bunu karıştırıyoruz.
Bakın kıvamına. Süper.
Şimdi bununla bunu karıştırıyoruz abi.
Evet. Erdal Ustam tahinli pekmezli simidimizi bağlıyor.
Evet. Şimdi bunu hamurun içerisinde de yine tahin pekmez mevcut.
Evet.
Bunu bağladıktan sonra güzelce şerbetleyip dinlenmeyi bekleyeceğiz.
İstime atacağız.
Evet, istim atacağız. Şu anda simitlerimizi bağladık.
Evet.
Ee, tahinle pekmezimizi karıştırdık. Susamlayacağız. Tekrar istime bırakacağız.
Tamam.
Şöyle e, alıyoruz. Tahinimiz, pekmezimiz bol bir şekilde. Şöyle hem altına hem üstüne bol bir şekilde bırakıyoruz. Bu şekilde. Böyle. Sonra susamlıyoruz. Susamımız mide yakmaz. En kaliteli susamı kullanıyoruz. Bu şekilde yapıp istime atıyoruz. Sonra bunları tekrardan açıp kabarmasını bekliyoruz. Tamamen doğal, katkısız. Kesinlikle ufacık bir toz bile yok. Ee, tamamen doğal. Pekmezimiz, tahinimiz bol. Yine bu şekilde devam ediyoruz.
İstime bakalım mı Erdal Ustam?
Burada kabarıyor.
Evet.
Burada kabarıyor. Gördüğünüz gibi bu da doğal tamamen. Alttan buharla.
Alttan buharla simitlerimiz kabarıyor.
Evet.
İstimde dinlenen simitlerimiz
Ocağa giriyor.
taş fırında odun ateşiyle buluşuyor.